Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta. İşte arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte işte arkadaşlar kendime 360 taş alacağım. Bakalım nasıl olacak. Like atmayı unutmayın. Like. Arkadaşlar prolar. Arkadaşlar işte şimşekler diye şeyimiz var, kulübümüz var. İsterseniz gelin. Instagram ismim OGZhan_Aydemir Aydemir, pardon, özür dilerim. Oradan beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hem de ister video geçelim işte. Bunu almayı unutmuşum, vay be. Önemli bir şey bu. Burada kaç yükseltebileceğimiz bir şey var mı? Var. Gibi dermişim yok. Şimdi güzel bir görev var mı bakalım. Şimdi ne yapayım peki? Parası da rahat. Kaybederim diye korkuyorum. Kolay yapılır. Brawl Pass alacağım işte bugün arkadaşlar. Rol açık. Hangi karakter? Bir girsek, nani bir girsek mi? Ben Nani'nin görevini yapacağım. Arkadaşlar. İşte o öyle. Onu alırım artık. Zaten onu alırım. Zaten hani bomba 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 bomba. Teşekkürler kanka. Konki konki o konki olur. Ve öldürdük abi. Güzel. Aa, üçüncü ben aldım lan. İyi. Bir hemen şurada birisi var mı? Var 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 var. Ulti kas, ulti kas, ulti kas, ulti kas, ulti kas, ulti kas. Hadi be.
Hadi be, ölecek. Abi ölecek. Ölecek, öleceksin. Bak öleceksin dedim ben sana bak. Oğlum benle boşuna uğraşmayın bak. Ben iyi oynuyorum ha gerçekten. Ben kasarım oğlum bunu. Yok al hadi. Bir gelsin. O yıkana gelsin. Ve kazandık. Güzel. Bence kolay kazandık. Hadi bir zorlandık olsun. Ama kolay kazandım. 30 düşman. Oo, bayağı iyi. İki tane 500'lük görev kasıyoruz. Yani vallahi iyi. Ben bir şey diyemiyorum. Barley de var. Allah be. Bunların linkini katacağım ben, ne der misiniz? Darari darari. Bir durdurup ben geleyim. Devam. Devam, evet devam. Maçı tekrar atalım. Maçı tekrar atalım. Oğlum be budur. Hadi. 3. Hadi hadi başlat maçı yap. Kapatayım. Kapatılmıyor oğlum. Neyse boş ver. Hadi hadi hadi. Aldım ben. Devil, devil, darari, darari, darari. Hemen şunu alayım, şunu. Şuradan devil. Allah, El Primo şuradan, şuradan El Primo. Şuradan El Primo. Şuradan El Primo. El Primo alın, alın. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar. Şimdi ben elmas çekiyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.